E-ticareti düşünenler değil, e-ticareti yapmak ve harekete geçmek isteyenler bu toplantı sizin için. yirmi altı Ekim Pazar günü Ankara'dayız. E-ticarete başlamak istiyorsunuz ama nereden ve nasıl başlayacağınızla ilgili bir türlü yol bulamıyorsanız biz sizin için tüm yolu hazırlamış vaziyetteyiz. Ürün bulma derdiniz olmadan, şirket kurma masraflarıyla uğraşmadan, yani şirket kurma derdiniz olmadan ve en önemlisi de sermayeye ihtiyacınız olmadan, yani ürün için, ticareti yapmak için sermaye derdiniz olmadan nasıl kendi işinizi başlatabileceğinizi adım adım sizlerle paylaşmış olacağız. Bunun hem eğitimini vereceğiz hem de e, işe başlamakla ilgili tüm süreçleri bir günde tamamlayarak kendi işinizi kurmanızı da sağlamış olacağız. Bu sayede ister evden gelir elde etmek amacında olun, ister kendi markanızı kurup e-ticaret yapma yolculuğunuza başlamak olun, isterseniz ek gelir ihtiyacı için e-ticarete adım atmak olabilir bu. Hepsini adım adım nasıl gerçekleştireceğinizi göreceksiniz. Sadece yüz elli kişiyle sınırlı bu kontenjan. Hemen yer kalmadan etkinlikte yerinizi şimdiden ayırtmanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.